Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün dişi kanaryalarımız nasıl hazır olur, ne zaman hazır olur size bundan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle kanaryalarımız bahar hissettiklerinde eşe hazır olurlar arkadaşlar. Dişiler erkeklere göre daha geç hazır olurlar. Bu yüzden bulunduğumuz ortamda dişimiz hazır olmuyorsa bazı değişiklikler yaparak dişimizin hazır olmasını sağlayabiliriz. Öncelikle ortam sıcaklığımız on sekiz ve yirmi derece üstü olmalı. Günlük birer saat olarak ışığın süresi arttırılmalı arkadaşlar. Sonrasında dişi kanaryamız için kızıştırıcı besinler verebiliriz. Mamasına havuç, brokoli, bal kabağı gibi besinler verebiliriz. En önemlisi çimlendirilmiş besinler vermeliyiz. Çimlendirilmiş besinler kuşumuzun bahar hissetmesini içgüdüsel olarak destekleyecektir. Dişimiz kendini en kısa sürede hazırlayacaktır. Çimlendirilmiş buğday verebilirsiniz. E ve K vitamini açısından da çok zengindir. Kuşlarımıza takviye olarak haftada bir kez verebiliriz. Bunları uygularsak eğer en kısa sürede dişimiz hazır olacaktır. Şöyle genel duruma bakalım arkadaşlar. Bugün Beşiktaş'ımızın yavrusu doğdu. İlk yavru. Diğer yumurtalar gün gün çıkacaktır arkadaşlar. Yavru ilk çıktığı zaman anneye destek amaçlı elma dilimi veriyorum. Ayrıca az miktarda mama verdim. Elmayı rahatlıkla yavruya verebilir ve yavrunun gerekli enerjiyi almasını sağlayabilir arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı olmadan yavrumuz büyüyecektir. Maşallah diyorum. Diğer çiftlerimize bakalım. Gloster çiftimizin iki tane yavrusu vardı. Renkleri belli olmaya başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle bakarsanız artık benim elime de alıştılar. Kaçmıyorlar. Evet, anne yavruları göstermiyor. Biri sarı kahverengi olacak. Diğeri Beşiktaş olacak herhalde. Yavaş yavaş büyüyorlar. Durumları güzel arkadaşlar. Şöyle Malinois çiftimize gelelim. Malinois çiftimizde yavrular baya baya büyüdü. Annenin boyutuna geldiler. Şöyle bakarsanız zaten baya baya da tüylenmeye başladılar arkadaşlar. Bunları da beş gün sonrasında ikinci yuvayı takacağız. Yavrularımız o zaman daha da büyümüş olacak. İkinci yuvayı yapacaklar arkadaşlar. Burada durum bu şekilde. Burada saten mozaiğimiz tek duruyor. Erkek glosterimizi ayırmıştık. Burada bir düşüncem var. Harzrolleri buraya eş atabilirim arkadaşlar.
Gloster biraz emekliye ayrılmak durumunda çünkü baya baya dişimiz yolmuş onu. Ama düzelir. üç hafta sonrasında tekrar eski formuna döner. Şöyle hazır rolleri buraya eşleyeceğim. Zaten mozaiğimiz burada yatıyor. Dişimiz de rahatsız ediyor erkek. Bir erkeği üç dişiye dahil eşleyebiliriz. Dişimiz yuvayı yapıp yattıktan sonra erkeğimizi alıp diğer dişini yanına atıp onunla da eşleyebiliriz. Burada dişi kendisi yuvada yatıp yavruları büyütecektir. Yavrular on yedi günlük olduğunda tekrar erkeği mozaik dişimizin yanına alacağız. Burada saten mozaiğimizi kendisi yavruları büyütecek. Erkeğimizi iki dişiye vuracağız arkadaşlar. Çünkü çok yaramaz. Bu dişimiz de çok rahatsız ediyor. Tüylerini çekiyor. Kızgın durmadan ötüyor. O yüzden erkeğimiz için de iyi olacaktır. Gloster çiftimize devam edelim. Burada dişimiz yumurtalarını tamamladı. Yatıyor. Şöyle erkeğimiz de orada başını bekliyor. Burada da durum güzel. Bunların dördüncü günü. İki gün sonra yumurta kontrolü yapacağız arkadaşlar. Burada da durumlar güzel. Şöyle saten mozaiğimizi de gösterelim. Bunlar da güzel güzel yatıyor. Genel durum bu şekilde arkadaşlar. Kısaca özetleyeyim. Dişi kanaryalarımız eğer hazır değilse ortamdaki ısıyı, ışığı arttırarak hazır olmasını destekleyebiliriz. Acele etmemize gerek yok. Doğada kuşlar Mayıs ayında hazır olmaya başlıyor. Bahar yeni yeni geliyor arkadaşlar. Elbet hazır olacaklardır ve eş olacaklardır. Kuşlarımıza besin olarak kesinlikle mamalarına brokoli, havuç, balkabağı gibi besinler vermeliyiz. Ayrıca kuru yemiş verebiliriz arkadaşlar. İşte fındık, fıstık, badem gibi. Ve kesinlikle çimlendirilmiş besinler vermeliyiz. Çimlendirilmiş besinler E ve K vitamini açısından çok zengindir ve hayvanların içgüdüsel olarak baharı hissetmelerini sağlar. Ve dişimiz hazır değilse de daha hızlı hazır olmasını sağlar arkadaşlar. Bu hususlara dikkat edersek dişimiz daha hızlı hazır olacaktır ve daha hızlı eş olacaktır arkadaşlar. Genel durum bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.